Kerem.
Yes.
Bakayım nasıl bakıyorsun?
Nasıl bakmamı istersin?
Bakayım. Böyle.
Öyle. Öyle bakalım.
<laughs> Evet işte böyle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yine şahane bir video gelmiş oldu. Muhteşem videonu sizler için paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'le çok güzel bir videosu gelmiş oldu. Hande Erçel çekti ve Kerem Bürsin sıkışmış bir halde söyledi, konuştu. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den muhteşem görüntüleri sizler için her gün paylaşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi paylaşımlarımız yine sürekli şekilde geliyor ve sizleri hayran bırakıyor. Mükemmel ikilimizin yine muhteşem görüntüleri olacak ki sizler için paylaşacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.